Bugün sizle Moin parfümünün Narcissus parfümünü inceleyeceğiz. Beyaz çiçek parfümü. Direkt konuya ortasından gireceğim. Bayağı güçlü parfüm olmuş. Bir ilk elime sıkmak istiyorum bunu. Atomizer çok iyi ya. Ya sentetiklik hiç yok. Açılışı böyle bana şeyi hissettirdi. Berber shop. Bilir misin Arda? Berberlerin bir kokusu vardır.
Ben daha sıkmadım.
Sıkmadın mı?
Evet, hemen bir alalım.
Tamam.
Hemen geldim.
Baktığında bir berber shop havası var. Yani o hissettiriyor sana o. Bir mas
Cidden berberde o birikmiş saç kokusu. <laughs> Aldım yani o kokuyu.
birikmiş saç kokusu değil de.
Ama mahalle berberi. Yani böyle lüks bir berber değil. Böyle dört haneli bir şey ödemiyorsun o berbere kesinlikle.
Hı. Samimi.
Samimi berber aynen.
Ama kuruduktan sonra daha böyle unisex'e kayıyor. İlk açılış gerçekten çok maskülen. Sıcak bir parfüm. Yani bana hissettirdiği o. Antalya'da dört yani yaza gider mi? Çok sıcak. Cehennem sıcaklarında burada çünkü kırk beş elli derece oluyor. Boğabilir. Ama yani dört mevsim gider bu ya. Ben hissettirdiği o yani. Bir şeye benziyor mu? Yani ben hiçbir şeye benzetemedim. Reflection'lara, Myself'e hiç benzemiyor. Sıcak, amberli, hafif tatlılığı olan çiçek. Yani ben beyaz çiçek parfümlerine biraz uzağım. Yani çok bilmiyorum. İşte herkesin kokladığı Myself, Reflection serileri kırk beş. kırk beşe o sıcaklık bakımından bir tık benzetebilirim. Reflection kırk beşe bir tık o yönden benziyor. Sıcak hissettirdiği için parfüm. O da amberden geliyor büyük ihtimal. Notalara bakalım mı bir? Ekrana da geldi. Narcissus var üst notalarda. Tuberoz var. Pink pepper. Hissediyor musun? Sen alıyor musun bir biber?
Yani biber kokusu, ben sadece berberde kaldım. Berber biber kokuyorsa, berber biber kokuyorsa evet bu da biber kokuyor.
<laughs> Berberden çıkamadın mı sen? Başka sana ne hissettirdi?
Ya bence çok yaşlı kokusu gibi biraz.
Yaşlı mı, olgun mu insan mı? Değil mi?
Olgun insan. Tam yaşlı demek yanlış.
Gence gider mi?
Ya gence gence gitmemeli ya bu.
Yaş verir misin buna?
kırktan başlarım, elliye kadar giderim.
Çok ettim be. Yok be.
Bana öyle geldi.
Ben yirmi üç yirmi beş plus.
Ama sakalı makalı olsun o adam.
Aynen.
Şimdi çocuk gibi durmasın.
Ya evet, sakal isteyen parfüm bence ya. O iyi dedin yani. O iyi oldu. Temiz yüzlü bir insan.
Yok hiç gitmez.
Hafif piçlik de var yani bir tık parfümde.
Sakallı piçlik diyelim.
Değil mi? Ortada sonra tuberoz var. Yasemin var. Neroli var. Neroli hissediliyor. Hafif bir freshliği de var yani. Değil mi? Alıyor musun sen Neroli?
Neroli o ne abi?
<laughs> O ne? Şey Neroli işte. Çiçek. Portakal çiçeği.
Ben hiç çiçeklerle aram yok.
Hiç yok mu?
Yok.
Yani notalar güzel. Sıcak. Kremsi biraz. O hissiyatı alıyorsun sen de. Değil mi?
Aynen abi.
Kremsi böyle.
Evet, evet bir krem şeyi var. <laughs> Konuşmak için konuşturtuyorsun.
Ee, günlük bir parfüm bence. Her şeye gider. Tişört, gömlek, ne bileyim hoodie, şortla da sıkarsın. Güzel bir kısa kollu gömlek, keten, altı keten şort. Gider yani. Ama dediğim gibi yani çok yazlık bana hissettirmiyor. Yazda değilim şu an. Ama tam bir de şeyde bakmak lazım. Antalya'da cehennem sıcaklarında nasıl hissettiriyor. Performansa gelirsek burun körlüğü yapmıyor. Güçlü. Yani on saat var. on saati var. Yayılım ilk üç saat bayağı iyi. Tavsiye eder miyim? Ederim. Fiyata hiç girmeyeceğim. O yani sizin takdirinize bırakıyorum. Eder mi etmez mi? Ama şunu söyleyebilirim. Niş kalite bir parfüm. Onu diyebilirim.
Ne kadar fiyatı?
Fiyatı şu an yüz mililitre beş bin lira. Sence?
yüz mililitre beş bin, yani ideal parfüm fiyatı gibi.
Değil mi? Ama dediğim gibi yani niş skalada bakarsak bir de şey kutuyu göstereceğim. Kutu böyle. Kutu yani kutu kalitesi okey ama dediğim gibi ben daha taşaklı bir kutu isterim.
Hayvan. Taşak uykutu isterim de amına koyayım.
Doğru olmadı. <laughs> Yani kutu da böyle güzel.
Nermin teyze izliyor bu videoyu ya.
Yani kutunun daha iyi olmasını beklerim ki ama o da maliyet, değil mi? Bunlar hep maliyet.
Aynen öyle.
Ama güzel ya kutusu falan. Maskülen bir koku. Gerçekten o sıcak hissiyatlı, o berber hissini veren. Sen şey ne diyorsun? Beğendin mi?
Ya şişenin kırmızısını çok beğendim.
Değil mi? Yani bir tık daha açık olabilir sanki. Bir tık daha ama güzel ya.
Ben koyu biliyor musun?
Değil mi?
Yani cidden çok hoş.
Evet, biraz daha açık olsa daha farklı durabilirdi. Şey kalitesi bayağı iyi gerçekten.
Onur Hocam, şimdi yeniden bir önceki videoda yaptığımız gibi sana konumlar ve durumlar aslında söyleyeceğim.
Heh. Evet. Söyleyeceksin.
Sıkarım sıkmam.
Sıkarım sıkmam, tamam.
Cevapları istiyorum.
Okey, yolla.
iki Nisan boykotu öncesi Lupo, Lupo almak için gittiğin market.
Evet. Sıkar mıyım?
Yani soruyorum.
Sıkarım ya. Sıkılır.
Niye abi?
Niye?
Boykota bak ben Lupo alıyorum ve böyle kokuyorum.
Bilmem ya, her yere gidecekmiş gibi bir hissiyat yok mu parfümün?
Yok.
Bence var. Her yere gider bu. Her durumda sıkabilirsin bunu. Ve sırıtmaz.
Yani date'e çıkarken ben
Sıkılır. Ben sıkarım. Yani sıcak, sıcak bir beyaz çiçek parfümü.
diğer konu.
Bazı insanlar bu sıcaklığı sevmeyebilir. Daha, çünkü bilmiyorum, daha fresh bekleyenler olabilir. O kadar fresh bir şey değil. Daha sıcak yani o amberi hissediyorsun. Koku kalitesi çok yüksek gerçekten. Sentetikliği falan yok yani. Hiç o hani buradaki benim koleksiyondan biliyorsun bazı parfümleri sıktığın zaman bir alkol kokusu gelir ya.
Evet.
Bunda yok. Ben almadım yani.
Diğer konuma geçelim.
Geç diğer konu, konum.
Apartman toplantısı.
Hmm, konu ne?
Konu apartman yöneticisi değişecek ve plastik sandalyeler havada uçuşacak. Öyle bir tabii.
Ha, öyle. Sıkmam. Orada sıkılmaz.
Ayrılık konuşması yapmak için sevgilinle buluştun.
Hı hı. Evet.
Sıkar mısın?
Sıkmam ya.
Yani kendime özletmeyeyim bu güzel kokuyla diye mi? Yoksa?
Niye sıkmam?
Ayrılıyorsam artık bitmiştir ya o ilişki.
Leş gibi mi kokarım diyor.
Evet evet. Pis bir şey sıkarım ya. Pis, pislik bir şey sıkarım ya.
Okey, okey.
Hatta onun sevmediği hangi parfüm varsa gider onu sıkarım. Kötü bir şey bırakayım.
Sen bayağı nefret ederek ayrılıyorsun.
Ama biriyle ayrılıyorsan artık ona karşı bir şey hissetmiyorsundur ya.
Evet, buradan başka bir YouTube videosuna kayıyoruz.
Yani. Evet evet.
Fatih Altaylı'yla öğle yemeği.
Of. Onun öyle yemek ki uzun sürer öyle diyordu. Benim yemeklerim iki yüz saat sürer diyordu.
Afiyet olsun.
Sıkar mıyım?
Evet.
Sıkarım ya. Fatih Altaylı sence ne sıkıyordur parfüm?
Yani bilmiyorum. Sence ne sıkıyordur?
Hmm. Bence Boss of the X'e sıkıyor olabilir ya.
Onu da bilmiyorum.
Ama onun böyle daha niş zevkleri var. Carlisle falan da sıkıyor olabilir daha.
Böyle çok düz insan şeyi sıkmıyordur.
Evet.
Kaliteli takılıyordur gibi geldi.
Aynen. Büyük ihtimal. Yani Patek Philippe takan adam. Ya.
Yani evet. Çöldeyiz ve benim mahremimi yılan ısırdı.
Evet. Aa.
Ve zehri emerek çıkarman lazım.
Geçmiş olsun. Evet.
Sıkar mısın?
Üstüne bir parfüm mü olsun istiyorsun emerken?
Evet. Kendi zevklerime göre ayarlayayım dedim.
Bu senin fantezin olur biraz. Sıkarım.
Harbi mi?
Ha, biraz maskülen hani. Berber shop falan dedik o kadar.
Tamam, acilen bir çöl yapalım seninle.
Ne olur.
Mezun olduğun üniversite otuz yıl sonra diplomanı iptal ediyor ve itiraz için üniversiteye gidiyorsun.
Hı hı.
Bu parfümü sıkar mısın?
Sıkarım. Niye sıkarım? Bilmem, sıkarım.
Etmeyin.
<laughs> Çok el giden bir parfüm olduğu için o gün de çok sinirliyimdir büyük ihtimal. Direkt bir şey alıp oradan sıkabilirim yani.
O bir şey bu parfüm.
Evet, o bir şey de bu parfüm olur.
Anladım. Tayland'da ıstakoz yemeye gidiyorsun.
Evet.
Sıkar mısın?
Gece mi gündüz mü?
Tayland'ın geceleri meşhurdur.
Ha. Sıkarım. Sıkılır.
Halanın oğlunun kaybolması üzerine Müge Anlı'ya katıldın.
Ha.
İlk program günü sıkar mısın?
Sıkar mıyım? Sıkmam.
Neden?
Böyle çok şey kayıp ama nasıl bir kayıp? Bu da çok önemli bir soru bence. Hani Müge Anlı'da var ya, bazen kayboluyorlar. Beş gün sonra cesedi bulunuyor. Bazıları evden kaçmış olup arıyor böyle.
Yani uyuyakalmış ve bulunamıyor.
Evde
Evde değil de bir yerde uyuyakalmış.
Hı. Sıkmam ya.
Ölse sıkar mısın?
Ölse de sıkmam.
Ha tamam.
Benim cenaze parfümlerim var bu arada. Cenazeye gittiğimde sıktığım birkaç tane parfüm var. Daha böyle koyu kokan dark şeyler.
Moralim çok kötü parfümleri.
Evet evet. Yani mutsuzum o gün.
Anladım.
Bir de çok fıs sıkarım, giderken boğulur insanlar. Rahatsız ederim. Bir kere öyle çünkü cenazeye gidiyorum. Taksiye bindim. Takside cam açtı, öksürmeye <laughs> başladı falan. Yani orta fıs Triple X'e sıkmıştım yani. Bu videoda bu kadardı. Son olarak bu parfümle ilgili senin diyeceğin bir şey var mı Arda?
Valla güzel parfüm.
Beğendin mi?
Yani ortalama diyeyim.
Ortalama.
Çok bayılmadım.
Aha.
Ama sıkılır. Güzel.
Yani denemenizi öneririm. Bir bakın. Benden bu arada dekant almak isterseniz de gardırop hesabım burada yazıyor. Bakarsınız. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın bu arada. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.